İtalyan lezzetlerini sevenler, vakti olmayanlar, farklı tatlar arayanlar, acelesi olanlar, ekran başına. Bugünün ilk tarifi Scaloppina all'aceto balsamico.
Bugün balsamico ile pişiyoruz. Burada balsamik sirke söylüyorsunuz. Modena'dan geliyor. Ha? Ama iki tane yemek yapıyoruz. Bir tane et, klasik bir şey, balsamik sirke ile ve bir de şey çok klasik, İtalya'da ama klasik, çilek yapıyoruz balsamik sirke ile. Ha? Bir balsamik var. Ha, biraz çilek var. Burada koyuyorum. Ve güzel nane var. O süper. Ay, kulbasti var. Siz belki bilmiyorsunuz, Arun bizim et şefi. Çok iyi bir aşçı. Et çok iyi pişiyor. Bugün açılıştan beri et de tarafında.
Teşekkürler şef.
Evet yani et seviyor.
Tek ben kaldım.
Şimdi bir şey sadece söylemek lazım. İki tane farklı balsamik kullanıyoruz. Bir tane daha sivri, daha genç. O ete pişiyoruz. Ve bir tane daha kalın gerçek balsamik, yani gerçek değil. Böyle yöresel balsamik sirke, Baceto balsamik sirke. Bu 15 sene yaşlandı. Bayağı pahalı. Ama damla damla ihtiyaç var ve kivam tam böyle pekmez gibi. Ha? Bu kivam çünkü şey gidiyor. Fiçi de çok sene bekliyor ve su çıkıyor ve daha kalın.
Şarap gibi olgunlaşıyor daha.
Evet. Evet. Şimdi nasıl yapıyoruz et? Gerçekten o kadar hızlı bir yemekle yapıyoruz. Dikkat et. İlk şey, burada un var. Un içerisinde biraz tuz ekliyoruz, biraz karabiber ekliyoruz. Ve un ile panelleniyoruz. Şimdi İtalya'da biz de teknik olarak da çok fazla bu sistem kullanıyoruz. Scaloppina sistemi. Un iş bitirdi. Un neden kullanıyoruz? Çok güzel bir sos yapıyor, kıvam veriyor. Ve anda et daha şey geliyor, net geliyor yani.
Daha sulu kalıyor.
Parçalamıyor falan. Evet. Şimdi ne yapman lazım? O kadar hızlı bir yemek, dikkat et. Burada bir tane tava var. Bu tava içerisinde tereyağı ve zeytinyağı şimdi ekleyebiliyoruz.
Şef Claudio yine iki lezzetli yağı bir arada kullanıyor. Tereyağı ve zeytinyağı.
Harun, sen ne et seviyorsunuz daha fazla? Dana, kuzu, dana.
Antrikot. Dana, kuzu. Kuzu daha fazla seviyoruz biz.
Okey. Anladım. Şimdi fark etti, ben çok sıcak tava koyamadım. Çünkü çok sıcak koyuyoruz, ondan sonra un yanıyor.
Bir de tereyağı yanıyor.
Okey, evet. Ve şimdi yani yavaş yavaş sıcak, daha sıcak olacak. Ve pişirmeye başlıyor. Ha?
Şef Claudio, unun yanmaması için bu kez yağı çok fazla ısıtmıyor.
Ben bu yemek çok seviyorum. Bol ekmek ile. Ondan sonra ekmek sos içerisinde koyuyorum. Yiyorum.
Ekmekle beraber.
Ha? İtalyanca scarpetta söylüyoruz.
Ne demek oluyor şef?
Scarpetta demek ekmek parça ile sos alıyorsunuz ve yiyorsunuz.
Biz de menemen yer gibi böyle ekmekle. <laughs>
Tabak temizliyoruz. Böyle temizlik gidemiyor. Ha, bizim bulaşıkhane yardım ediyoruz. Tertemiz.
Biz de yapıyoruz şef onu. <laughs>
<laughs> Ben ne zaman o kadar fazla temizliyorum, anne gidiyorum. Anne yemek yemedim. <laughs> Tabak temiz. Şimdi burada balsamik daha eklemedik. Bu yemek için de bir tane hafif balsamik ihtiyaç var. Ben söyleyeyim sıvı, genç bir balsamik sirke. Çünkü biraz fazla kullanacağız. Ha? O için de biraz da sulu ihtiyacı var. Okey. Şimdi çeviriyoruz. Güzel. Şimdi 30 saniye daha pişiyor böyle. Böyle un, et beraber biraz lezzet karamelize ediyor. Ve şimdi ne yapacağız? Biraz daha ekstra tuz ekleriz. Sen balsamik al.
Okey.
Biraz daha fazla karabiber ekleriz. Ve şimdi dikkat et, çok güzel bir ses yapıyor. Balsamik ekle. Biraz daha, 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 daha. Okey. Böyle yapıyoruz. Tava sıcaktan çıkıyoruz. Ha? Ve bu hareket yapıyoruz. Bu hareketiyle bizim yağ ve balsamik sos yapıyor. Biraz daha ekstra sos koyuyoruz. Ha? Burada güzel nane var. Sadece biraz renk vermek için koyarız. Ve bu et hazır. Balsamik soslu dana kulbastı. Scaloppina al balsamico İtalyanca. Ve hemen ikinci yemek yapıyoruz.
Sıradaki tarif Fragole al balsamico con panna montata.
Ve şimdi yarın güzel tatlı yapıyoruz. Ha? Biz İtalya'da çok yiyoruz. Tam bu sezonda yani Nisan, Mayıs, Haziran ne zaman çilek en güzel. Bu çilek güzel bir yemek var. 4 parça kes. Çırpılmış krema yaptım. Bak. Burada mayonez tenceresi ve çırpma teli ve krema soğukta geliyor. Okay, dolaptan geliyor. Bu çok önemli. Her şey çok soğuk olması lazım. Şimdi başlıyoruz. Ne zaman çırpılmış krema yapıyoruz? Biraz spor yapmak gerekiyor. Ha? Çünkü biraz zor.
İyi çırpılmış bir krema için hem kremanın hem de çırpma kabının soğuk olması gerekiyor.
İki van başlıyor. Sizde sirke ile hiçbir tatlı var mı Türkiye'de?
Yok.
Yok mu? Nar ekşiyle, ekşiyle.
Nar ekşiyle de tonlu da yok.
Aa, bulama lazım. Bana göre belki bir şey bulacağız. Krema hazır gibi. Okey, şimdi biraz pudra şeker ekliyorum. Ne kadar pudra şeker? Normalde iyi, güzel bir şanti için, krem şanti için. Normalde her 100 gram krema 10 gram pudra şeker. Okey, burada biraz ekliyorum. Ve poşette belki vanilya kalmış. Sen almış ama ben almadım. Poşet içerisinde.
Aldım. Hemen bakıyorum.
Aa bak, süper bir şey. Lütfen rica ediyorum. Vanilya kullanırsınız. Gerçek vanilya kullan. <laughs> Okey. Bu gerçek vanilya Madagaskar'dan geliyor. Ha? Ortada kestik. Ve içerisinde tam bak bak Arun. Süper bir aroma var. Hemen göz kapatabilirsiniz ve rüya bir dünyada gidebilirsiniz. Okey. Bunu içeride koyuyorum. Burada siyah parça vanilya. Ha? Çok güzel aroma verecek.
Okey, çok güzel krema oldu. Okey. Şimdi ne yapacağız? O biraz ilginç bir tatlı. O zaman ilginç prezentasyon yapacağız. Ha? Sen bu çileği burada koy.
Tamam.
Ve biraz damla balsamik ekle.
Okey şef.
Ve biraz toz şeker ekle. Dikkat et, o inanılmaz pahalı bir sirke. Çok fazla kullanma. Aynen öyle. Ah, süper. Biraz şeker. Aşağıda krema ekliyorum. Bizim şantilli kreması. Çilek balsamik ile karıştık. Hı? Bir güzel nane parçaklıyoruz. Ve kaç damla da balsamik ekleriz. Böyle biraz fark edebiliyorlar.
Farklı tatlar denemek isteyenler için sirkeli bir tatlı.
Çok şık bir tatlısı. Ha? Sen biliyorsun, İtalya yemek kolay yapmak için.
Evet.
Ama kaliteli ürünleri çok kullanıyor. Burada çok güzel vanilya kullandık. En güzel çilek kullandık. Taptaze krema kullandık. Çilek var, nane var, balsami var. Ya?
Az malzemeyle, kaliteli malzemelerle güzel bir tatlı yaptık.
Evet. Tamam.
Tamam.
Okey. Ne söyleyeceğiz?
Bon appetito.
Buon appetito daha söyle.
Bon appetito.
Daha söyle.
Bon appetito.
Ha tamam, okey.
<laughs>
<laughs>
Bu tariflere ve daha fazlasına www.turkmaxgurme.com adresinden ulaşabilirsiniz.
Ben yemek seviyorum. Yemek bazen fazla yiyorum. Ama benim en büyük sorun ekmek ve peynir. Çünkü ekmek ve peynir sürekli yiyorum. Türkiye'de benim favori peynirler iki tane. Eski kaşar seviyorum Kars'ta. Ve bir tane güzel, nasıl söylüyorsunuz? Tulum. Tulum. Tulum biraz tereyağı ile bana göre çok güzel bir peynir.